Gece sefası çiçeği ne zaman çiçek açar? Gece sefası bakımı konusunda ilk kriter toprağa ekildiği dönem olmaktadır. İlkbahar aylarında ekimi yapılan çiçek birkaç hafta içinde çiçeklenmeye başlayacaktır ve yaz aylarından sonbahara kadar çiçek açmaya devam edecektir. Hızlı bir şekilde yayılım gösteren bir çiçek türü olduğu için gece sefası genellikle bahçelerde ve parklarda tercih edilir. Ancak balkonlarda saksı çiçeklerinden birisi olarak değerlendirilebilir. Gece sefasına yönelik bir diğer önemli unsur ise sulanması olur. Suyu çok seven bir çiçek türü olmasına rağmen toprağın yalnızca nemli kalması sağlıklı bir gece sefası bakımı için yeterli olacaktır. Aşırı sulanması ise toprağın çamurlanmasına neden olacağı için çiçeğin kökleri zarar görebilir. Ayrıca çiçeğin hangi ayda sulanması da önemli bir nokta oluşturmaktadır. Öyle ki kışın musluk suyu yerine oda suyu sıcaklığında bir su tercih edilmelidir.